Ceren teneffüste koridorlarda yürürken sırıtışları duyuyordu her zaman. Fısıltılar, gizli el işaretleri, arkasından dönen kafalar. on altı yaşındaki bir kızın taşıyamayacağı kadar ağır bir yüktü bu. Özellikle de Mert'in çevresindeki kalabalığın yanından geçerken o tanıdık ses tonu duyuluyordu. "Bak yine geliyor bizim şişman Ceren. Allah Allah, her gün biraz daha mı şişmanlıyor acaba?" Mert'in arkadaşları kıkırdıyordu. Ceren başını öne eğip adımlarını hızlandırıyordu, çantasının sapını sıkıca kavrayarak. Yüzündeki sivilcelerin kaşınmasına rağmen elini götürmemeye çalışıyordu oraya. Bir kez daha dokunsa, bir kez daha kızaracak, bir kez daha şişecekti. "Ceren, dur bakalım," Mert'in sesi peşinden geliyordu. "Nereye böyle acele ediyorsun? Spor salonuna mı?" Arkadaşlarının kahkahaları koridorda yankılanıyordu. Ceren durdu, yavaşça arkasını döndü. Mert'in o kendinden memnun gülümsemesi, sırıtışı görünüyordu. Etrafındaki diğer çocuklar da onun bu anını kaçırmamak için yaklaşmışlardı. Ben, ben derse gidiyorum," dedi Ceren, sesi titreyerek. "Hangi derse? Beslenme dersi mi?" Mert yine güldü. "Yoksa güzellik dersi mi? Oh, pardon, o ders senin için biraz geç kalmış sanırım." Ceren'in gözleri doldu. Yutkundu, konuşmaya çalıştı ama ses çıkmıyordu. Çevredeki öğrenciler artık durmuş, gösteriyi izliyorlardı. Kimse müdahale etmiyor, kimse yeter artık demiyor, kimse onu savunmuyordu. "Ne oldu Ceren, dil mi tutuldu? Yoksa yine mi hamburger düşünüyorsun?" Mert'in sesi daha da yükseliyordu şimdi, etrafındaki kalabalığa oynuyordu. "Cidden merak ediyorum, aynaya baktığında ne görüyorsun sen?" Bu son soru Ceren'in kalbine saplanan bir hançer gibiydi. Çünkü o soruyu kendine her sabah soruyordu. Aynaya baktığında gördüğü şey tam olarak Mert'in tarif ettiği şeydi. Kilolu bir vücut, sivilceli bir yüz, düzensiz saçlar, hüzünlü gözler. Ben, ben demeye çalıştı ama gözyaşları geliyordu artık. Utanç içinde koşarak oradan uzaklaştı. Arkasından gelen kahkahaları kulak tıkayarak duymamaya çalışarak. Tuvalete sığındı, kapıyı kilitleyip aynaya baktı. İşte oradaydı cevap, Mert'in haklı olduğu an. Şişman, çirkin, itici. Aynı kelimeleri kendi kendine tekrarlıyordu artık. Belki de haklıydılar. Belki de gerçekten böyle görünüyordu insanlara. O gün evde annesine hiçbir şey söylemedi. Okul nasıldı sorusuna iyi diye cevap verdi, odasına çıktı. Yatağına uzandı, tavanı izledi saatlerce. Kafasının içinde Mert'in sesi dönüp duruyordu. Aynaya baktığında ne görüyorsun? Ertesi gün okula gitmek istemiyordu ama annesine bahane uyduramadı. Yine aynı koridor, yine aynı bakışlar, yine aynı fısıltılar. Bu sefer Ayşe ve Zeynep'ti konuşanlar. "Bak şu Ceren'in haline. Vallahi yazık ya, böyle çirkin olmak ne kötü bir şey olmalı. Ben olsam evden çıkmazdım herhalde. İnsanların yanında durmaya nasıl utanmıyor anlamıyorum."
Ceren bunları duyduğunda adeta yerinden çıktı. Koşarak sınıfına gitti, sırasına oturdu, kafasını masaya gömdü. Öğretmen bile fark etti durumunu. "Ceren, bir şeyin var mı? Hasta mısın?" "Hayır öğretmenim, sadece yorgunum." Ama yorgunluk değildi bu. Bu, ruhunun parça parça dökülmesiydi. Her gün, her saat, her dakika. Aynı bakışlar, aynı sözler, aynı acı. Eve geldiğinde aynaya tekrar baktı. Bu sefer daha uzun süre inceledi kendini. Gerçekten bu kadar kötü mü görünüyordu? Gerçekten bu kadar itici miydi? Belki de değişebilirdi. Belki de onlara gösterebilirdi. O akşam internette saatlerce araştırma yaptı. Diyet programları, spor rutinleri, cilt bakımı. Her şeyi not aldı, planladı. Annesinden izin aldı spor salonuna gitmek için. Ablayla konuştu, ondan tavsiye aldı. "Ceren, sen çok güzel bir kızsın zaten. İnsanlar kötü konuşuyorsa bu senin problemin değil, onların problemi." "Ama abla, ben gerçekten..." "Sen gerçekten ne? Kendine böyle davranma. Sen değerli bir insansın, unutma bunu." Abla ne kadar destekleyici konuşsa da Ceren'in kafasındaki ses daha güçlüydü. Mert'in sesi, sınıftakilerin sesi, ayna karşısında kendi iç sesinin söyledikleri. İlk günü spor salonundaydı. Koşu bandında yürürken nefes nefese kalıyordu ama devam ediyordu. Aynalardan yansıyan görüntüsü hoşuna gitmese de bu değişimin başlangıcıydı. Her adımla birlikte eski Ceren'den uzaklaşıyordu. Evde de değişiklikler yaptı. Fast food yerine salata, abur cubur yerine meyve. Annesinin şaşkın bakışları altında yeni bir hayat tarzı inşa ediyordu kendine. Ama asıl sebep hala kafasındaki o seslerdi. O acımasız sözler, o aşağılayıcı bakışlar. Bir hafta sonra okulda karşılaştı yine Mert ile. Bu sefer hazırlıklıydı. En azından kaçmadı. "Ne haber Ceren, gene mi diyet yapıyorsun? Çok da işe yarıyor he," dedi Mert alay ederek. Ceren bu sefer cevap verdi. "Evet, spor yapıyorum." "E süper, belki bir gün insan gibi görünürsün artık." Bu sözler yine acıttı ama bu sefer farklı bir acıydı. Bu sefer motivasyon veriyordu. Gösterecekti onlara, hepsine gösterecekti. Sadece Mert'e değil, tüm sınıfa, tüm okula. Değişebileceğini, güzel olabileceğini, istenir olabileceğini gösterecekti. O gece yatağında uzanırken, tavanı izlerken düşünüyordu. Bir yıl, sadece bir yıl veriyordu kendine. Bir yıl sonra başka bir insan olacaktı. Başka bir Ceren. Ve o gece hayatının en önemli kararını vermişti. Ne pahasına olursa olsun değişecekti.
Üç ay geçmişti o kararlı geceden beri. Ceren artık her sabah beş buçukta kalkıyor, koşuya çıkıyordu. İlk haftalarda nefes almakta zorlanırken şimdi kilometrelerce koşabiliyordu. Vücudu değişmeye başlamıştı bile. Pantolonları gevşek oturuyor, yüzündeki şişkinlik azalıyordu. Ama asıl değişim içindeydi. Artık aynaya baktığında tamamen nefret etmiyordu gördüğünden. Küçük gelişmeler fark edebiliyordu. Çenesi biraz daha belirginleşmiş, beli incelmiş, yüzündeki sivilceler azalmıştı. Okulda ise durum hala aynıydı. Mert ve çevresi fark etmişti değişikliği ama bu onları durdurmamıştı. Sadece farklı açılardan saldırıyorlardı artık. "Ceren çok değişmiş ya," diyordu Mert arkadaşlarına Ceren duyacak şekilde. Ama yine de bilirsiniz işte, bazı şeyler değişmez. Bu sözler eskisi kadar acıtmıyordu artık. Ceren hedefine odaklanmıştı. Her akşam aynaya bakıyor, yarınki antrenmanını planlıyor, beslenme programını gözden geçiriyordu. Spor salonunda tanıştığı antrenör Kemal ona çok yardımcı oluyordu. Orta yaşlı, tecrübeli bir adamdı, Ceren'in kararlılığını görmüş, özel bir program hazırlamıştı. "Ceren, sen çok kararlı bir kızsın. Bu kararlılık seni çok uzaklara götürür ama sabırlı ol, değişim zaman alır," demişti ona. Kemal abinin sözleri ona güç veriyordu. En azından birisi onu destekliyordu, ona inanıyordu. Evde ailesi de değişimi fark etmişti artık. "Ceren'im, sen çok güzelleşiyorsun," diyordu annesi. "Ama sağlığın en önemlisi, çok zorlama kendini." Ablası ise daha direkti. "Vay canına, sen gerçekten ciddiymişsin, helal olsun sana." Altıncı ay geldiğinde değişim çok daha belirgindi artık. Ceren neredeyse on beş kilo vermişti. Eskiden giyemediği kıyafetleri rahatça giyiyor, aynada kendini beğenmeye başlıyordu. Yüzündeki sivilceler iyice azalmış, teninde bir parlaklık oluşmuştu düzenli bakım sayesinde. Ama asıl şok edici değişim okulda bir gün yaşandı. Ceren koridorda yürürken karşı sınıftan Burak diye bir çocuk yanına geldi. "Selam Ceren, nasılsın?" Ceren şaşırmıştı. Burak'ı tanıyordu, popüler çocuklardan biriydi ama hiç konuşmamışlardı. "İyi, iyi, teşekkürler." "Ben de iyiyim. Bu arada çok güzel görünüyorsun son zamanlarda. Spor yapıyor musun?" Ceren'in kalbi hızla atmaya başlamıştı. Biriyle bu şekilde konuşması ne kadar zamandır ilk kez oluyordu. "Evet, bir süredir spor yapıyorum." "Belli oluyor, bravo sana. Belki bir ara kahve içebiliriz, ne dersin?" Bu teklif Ceren'i adeta şok etmişti. Ona kahve teklif eden birisi hayatında ilk kez böyle bir şey yaşıyordu.
Ben, evet, olabilir. Burak gülümseyerek uzaklaştıktan sonra Ceren koridorun ortasında öylece kalmıştı. Bu gerçek miydi? Gerçekten ona ilgi gösteren birisi var mıydı? Ama bir köşede Mert duruyordu. Her şeyi görmüştü. Yüzünde garip bir ifade vardı. İlk kez Ceren'e kötü bir şey söylememişti. Sadece bakıyordu, düşünüyordu. O akşam Ceren eve çok mutlu geldi. Aynaya baktığında gülümsedi. İlk kez kendini gerçekten beğeniyordu. Sadece görünümü değil, kendini hissetme şekli de değişmişti. Daha kendinden emin, daha güçlü hissediyordu. Dokuzuncu ayda değişim öyle dramatikti ki eski arkadaşları onu tanımakta zorlanıyordu. Ceren artık otuz kilo vermişti, vücudu şekillenmişti, yüzü incelmiş, güzelleşmişti. Saçlarını da değiştirmişti, modern bir kesim yaptırmıştı. Spor salonunda artık deneyimli biri sayılıyordu. Yeni başlayanlara tavsiyelerde bulunuyor, kendi deneyimlerini paylaşıyordu. Kemal abi de çok gururluydu. "Ceren, sen benim gördüğüm en kararlı öğrencimsin. Bu başarı tamamen senin." Okulda da artık fark edilir olmaya başlamıştı. Koridorlarda yürürken eskisi gibi kaçamak bakışlar atmıyordu kimse. Aksine bazıları ona açıkça bakıyor, gülümsüyordu. Sınıftaki kızlar bile yaklaşmaya başlamışlardı. "Ceren, sen nasıl bu kadar değiştin ya, ne yaptın böyle?" diye soruyordu Ayşe. Aynı Ayşe ki geçen yıl onun hakkında çirkin olmak ne kötü bir şey demişti. Şimdi samimi bir merakla soruyordu. "Spor yaptım, beslenmeme dikkat ettim" diyordu Ceren, kısa ve net. "Hangi spor salonuna gidiyorsun? Ben de başlamayı düşünüyorum." Bu ironik durumlar Ceren'i hem eğlendiriyor hem düşündürüyordu. İnsanlar bu kadar yüzeysel miydi gerçekten? Görünümü değişince her şey mi değişiyordu? on birinci ayda Ceren neredeyse bambaşka bir insandı. kırk kilo vermişti toplamda. Vücudu atletik bir görünüm almış, yüzü iyice güzelleşmişti. Giyim tarzı da değişmişti, artık daha modern, daha şık giyiniyordu. Burak'la birkaç kez kahve içmişlerdi. Hatta o artık ona açıkça ilgisini belli ediyordu. Ama Ceren henüz hazır değildi böyle bir ilişkiye. Hala içinde eski Ceren vardı, hala o acıların izleri. En büyük sınav ise Mert karşısında yaşandı. Bir gün teneffüste koridorda karşılaştıklarında Mert yaklaştı ona. "Ceren, merhaba." Sesi farklıydı. Artık o alay eden ton yoktu. "Merhaba Mert. Sen, sen çok değişmişsin. Gerçekten çok güzel görünüyorsun." Ceren ona baktı uzun uzun. İçinde öfke, acı, hayal kırıklığı ama aynı zamanda zafer duygusu da vardı. "Teşekkürler," dedi sadece. Ben, ben geçmişte sana karşı kötü davrandım. Özür dilerim." Bu özür Ceren'in beklediği ama aynı zamanda hiç beklemediği bir şeydi. Çok geç gelmiş bir özür. "Özrün kabul," dedi Ceren ama sesinde soğukluk vardı. Mert biraz daha konuşmaya çalıştı ama Ceren mesafeli davrandı. Artık o eski Ceren değildi. Bu yeni Ceren kendine saygısı olan, değerini bilen biriydi. Yılın sonuna doğru Ceren artık okulun en çok dikkat çeken kızlarından biri haline gelmişti.
Ama bu dikkat ona mutluluk vermiyordu tam olarak. İçinde hala sorular vardı. Bu insanlar onu gerçekten mi seviyordu yoksa sadece görünümü mü beğeniyordu? Bir yıl tamamlandığında Ceren aynaya baktı ve gördüğü manzara onu bile şaşırttı. Karşısında duran kız bir yıl önceki Ceren'in hayal bile edemeyeceği kadar güzeldi. kırk beş kilo vermiş, vücudunu şekillendirmişti. Yüzü iyice belirginleşmiş, gözleri daha da büyük görünür olmuştu. Saçları uzun ve parlaktı artık. Yeni dönemin ilk günü okula girdiğinde yaşadığı şey tam bir filmdi. Koridordaki herkes dönüp bakıyordu. Fısıltılar, şaşkın bakışlar, hayrete düşmüş ifadeler. Bir yıl önceki sahnenin tam tersi. Bu Ceren mi ya? İnanılmaz değişmiş. Vay canına, nasıl bu kadar güzelleşmiş? Sınıfa girdiğinde öğretmen bile tanımakta zorlandı onu. Özür dilerim, hangi sınıftansınız? Sanırım yanlış sınıfa girdiniz. Hayır öğretmenim, ben Ceren, Ceren Yılmaz. Öğretmenin ağzı açık kaldı. Sınıftaki tüm öğrenciler döndü ona baktı. O an Ceren tam olarak ne hissetmesi gerektiğini bilemiyordu. Zafer mi, üzüntü mü, yoksa boşluk mu? Teneffüste etrafı sarıldı. Eskiden hiç konuşmayan çocuklar, onu görmezden gelen kızlar, şimdi hepsi onunla konuşmak istiyordu. Ceren, hangi diyeti yaptın? Hangi spor salonuna gidiyorsun? Bize de öğretir misin? Sen çok güzelsin artık. Bu ilgi bombardımanı onu bunaltıyordu. Çünkü aynı insanlar, aynı ağızlar bir yıl önce onu aşağılamıştı. Şimdi övgüler yağdırıyorlardı. En şok edici gelişme ise Mert'ten geldi. Teneffüste yanına geldi, bu sefer çok daha farklı bir tavırla. Ceren, seni çok beğendim. Gerçekten harika görünüyorsun. Akşam sinemaya gidelim mi? Ceren ona uzun uzun baktı. İçindeki fırtına dinmiyordu. Bu aynı kişi miydi? Ona şişman, çirkin diyen, onu rezil eden aynı Mert miydi bu? Hayır, teşekkürler, dedi soğukça. Neden ya? Ben gerçekten değiştim. Sen de çok değişmişsin. Belki... Belki ne Mert? Ceren'in sesi sertleşmişti. Belki artık senin gözünde değer mi kazandım? Belki artık insan gibi mi görünüyorum? Mert'in yüzü kızardı. Etraftaki öğrenciler bu konuşmayı merakla dinliyordu. Ben o zamanlar çok aptalmışım. Seni tanıdıkça anladım ki sen çok özel bir kızsın. Beni tanıdın mı? Sen beni hiç tanımaya çalışmadın ki Mert. Sadece görünümüme bakıp yargıladın. Şimdi de yine aynı şeyi yapıyorsun. Sadece bu sefer olumlu yönde. Bu konuşma Ceren'e çok şey göstermişti. İnsanlar gerçekten bu kadar yüzeyseldi. Sadece dış görünüş önemliydi onlar için.
Günler geçtikçe Ceren'in popülaritesi artıyordu. Erkek öğrencilerin çoğu onunla konuşmak istiyor, kız öğrencileri ise arkadaş olmaya çalışıyordu. Ama Ceren bu durumdan mutlu değildi. Tam tersine içi boşalıyordu giderek. Çünkü artık biliyordu ki bu insanlar onu değil, sadece yeni görünümünü seviyordu. İçindeki aynı Ceren'di o. Aynı kişilik, aynı ruh, aynı değerler. Ama görünüm değişince herkes onu keşfetmişti sanki. Bir gün sınıfta öğretmen grup projesi için eşleşmeler yapıyordu. Eskiden Ceren'le çalışmak istemeyen herkes şimdi onunla aynı grupta olmak için can atıyordu. "Öğretmenim, ben Ceren'le çalışabilir miyim? Biz Ceren'le grup olalım." Ceren bu duruma sinirleniyordu giderek. Ayağa kalktı. "Öğretmenim, ben tek başıma çalışmak istiyorum." Sınıf şaşırmıştı. En popüler kız olan Ceren neden tek başına çalışmak istiyordu? Teneffüste tuvalete sığındı, aynaya baktı. Güzel yüzü vardı artık, istediği vücut ama mutlu değildi. İçinde büyük bir boşluk vardı. Bu zafer beklediği kadar tatmin edici olmamıştı. O sırada Zehra girdi içeri. Zehra, sınıfın en sessiz, en içe kapanık kızıydı. Fazla kilo problemi vardı, tıpkı eski Ceren gibi. "Ceren," dedi çekinerek, ben, ben senin nasıl değiştiğini merak ediyordum. Bana yardım edebilir misin?" Ceren Zehra'ya baktı. Onda eski kendini gördü. O çaresizlik, o umutsuzluk, o acı. "Tabii Zehra, ama önce şunu bilmeni istiyorum. Sen zaten çok değerli bir insansın. Değişmen sadece sen istiyorsan olsun." Zehra'nın gözleri doldu. "Ama herkes benimle dalga geçiyor, tıpkı seninle geçtiği gibi." "Biliyorum," dedi Ceren yumuşakça. "Ben de yaşadım bunu. Ama şunu öğrendim. İnsanlar değişmez Zehra, sadece davranışları değişir, çıkarlarına göre." O gün okul çıkışında Ceren uzun uzun düşündü. Bu değişim ona ne getirmişti? Popülarite, ilgi, beğeni ama gerçek mutluluk var mıydı? Gerçek arkadaşlık, gerçek sevgi? Burak'la buluştuğunda ona doğrudan sordu. "Burak, sence insanlar beni mi seviyorlar yoksa görünümümü mü?" Burak şaşırmıştı soruya. "Tabii ki seni seviyorlar Ceren, sen çok güzel bir kızsın artık." "Artık mı? Ya bir yıl önceki halim?" "Bir yıl önce, bilmiyorum, o zaman dikkatimi çekmiyordun." İşte oradaydı cevap. En samimi görünen kişi bile aynı şeyi söylüyordu. O akşam evde ablasıyla konuştu. "Abla, ben mutlu olmak için mi değiştim yoksa intikam almak için mi?" Ablası uzun süre düşündü.
Bence ikisi de biraz. Ama şimdi asıl soru şu, bu değişimden sonra kendini nasıl hissediyorsun? Boş hissediyorum, dedi Ceren. Herkes beni istiyor ama ben hiç kimseyi istemiyorum. Çünkü biliyorum ki gerçekten beni değil, sadece kabuğumu görüyorlar. Ertesi gün okulda Ceren büyük bir karar verdi. Koridorda Mert'i buldu. Mert, seninle konuşmak istiyorum. Tabii Ceren, her zaman. Ben senin özrünü kabul etmiştim ama bir şey söylemek istiyorum. Sen beni hiç tanımadın. Bir yıl önce de tanımıyordun, şimdi de tanımıyorsun. Sadece ambalaja bakıyorsun, içindekileri görmüyorsun. Ama Ceren, hayır, dinle beni. Ben değiştim, evet ama sen değişmedin. Hala aynı yüzeysel insansın. Bir gün başka birini bulacaksın ve o kişiyle de sadece görünümü için ilgileneceksin. Mert ne diyeceğini bilemiyordu. Ben artık bu oyunun parçası olmak istemiyorum, dedi Ceren. Ne senin ne başkalarının beğenisine ihtiyacım var. O gün okulda herkes Ceren'in bu tavrından bahsediyordu. En popüler erkekten gelen teklifi reddetmişti. Kimse anlamıyordu bunu. Ama Ceren anlamıştı. Gerçek güzellik sadece dış görünümde değildi. Gerçek değer başkalarının onayında değildi. O artık hem güzeldi hem de güçlüydü. Ama en önemlisi kendini tanıyordu ve değerini biliyordu. Zehra'yla antrenman yapmaya başladılar birlikte. Bu sefer sebep intikam değil, sağlık ve kendini iyi hissetmekti. Zehra'ya öğrettikleri sadece spor hareketleri değil, kendine saygı duymaktı. Ceren artık tamamen başka bir yerden bakıyordu hayata. Güzeldi, popülerdi, istenen biriydi ama bunların hiçbiri onu tanımamıyordu. O artık sadece Ceren'di. Ne fazlası ne eksisi. Ve belki de gerçek zafer buydu işte. Başkalarının gözünde değil, kendi gözünde değerli olmak.